Arkadaşlar merhaba. EİS 14. föydeyiz. Türevin 6. aslında türevin yani ilk limit 4 föydü. Şimdi türevin 2. föyündeyiz. Şimdi burada bu bir fonksiyonun bir noktada türevlenebilirliğini araştıracağız. Ona bakacağız. Bir fonksiyonun bir noktada türevli olabilmesi için arkadaşlar ilk önceliğimiz şart o noktada limitli olması lazım. İkinci önceliğimiz şart sürekli olması lazım. Sürekli. Zaten sürekli olursa doğal olarak limitli de olmuş oluyor. Üçüncü önemli şart da o fonksiyonun sağ türeviyle sol türevinin arkadaşlar birbirlerine eşit olması gerekir. İşte bu şartlar sağlandığı an bu fonksiyon o noktada türevlidir diyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi bize bir tane parçalı fonksiyon verilmiş. 5'teki türevi soruluyor. 5 nereye düşüyor? Buraya düşüyor. Bakalım, bakın bu fonksiyonda türevi nedir? Yani 3x eksi 1'in türevini alacağız. 3'tür. Eksi 3'teki eksi 3 noktasındaki türevi sorulmuş bize. Eksi 3 nereye düşecek? Buraya. Bunun türevini alalım önce bir. Türevine 2x eksi 1. Burada x yerine eksi 3 yazarsak da eksi 6 eksi 1'den cevabımız eksi 7 olmuş olacak. Şimdi bakın kritik noktayı araştırıyoruz. Kritik nokta 2. Kritik noktada direkt yazamıyoruz. Önce bu fonksiyonun bir limitini araştırmamız lazım. Yani 2'nin sağ limitine bir bakalım. Sağdaki limiti nedir? Yukarıda yani 3 çarpı 2 eksi 1'den 5'tir. Sola bakalım. Solu nedir? 2'nin karesi eksi 2'den 2'dir. Bakın limitli değil. Görüyor musunuz? 2 ve sağ limit ve sol limit eşit çıkmadı. O halde ne diyorum? Türevi yoktur diyorum. Çünkü limiti yok o noktada. Türev ve süreklilik ilişkisi bahsetmiştik zaten. Bundan örneğine bakalım. Şimdi ne diyor bana? Fonksiyon x eşittir pi bölü 2 apsis noktasında türevlenebilir bir fonksiyon olup olmadığını belirleyelim demiş. Tamam. Önce pi bölü 2'de limit araştırması yapıyorum. Pi bölü 2'nin sağına baktım. Yani 1 eksi sin pi bölü 2. Bu da ne yaptı? 0 yaptı. Pi bölü 2'nin soluna baktım şimdi. Solu ne? Üst taraf. 1 artı 1 artı sin pi bölü 2. Yani bu da 2 yaptı. Bakın limit yok arkadaşlar. O yüzden türev yoktur diyorum. Türev yoktur dedim şöyle. 3. X eşittir 2 apsis noktasında türevli olduğuna göre türevi varmış. A çarpı B kaçtır diyor. Tamam. Önce limit inceleyeceğim. 2'nin sağına bakayım. 2'nin sağı en üst taraf. 2 çarpı 2 eksi x yerine 2 yazarsam 4a yapacak. 2'nin solu dedim şöyle. Solu o da aşağısı. O da 2b artı 8 yapacak. Buradan ne geldi? 2 eksi 4a eşittir 2b artı 8. Bu tarafa atsak 2b artı 4a eşittir ne geldi? Bu buraya eksi 6. Herkesi 2'ye bölsem 4 eksi 2a eşittir eksi 3 yapacak. Bu dursun. Şimdi ben limitini ve sürekliliğini araştırdım burada. Yani ne yaptım? Sağdaki sağ limitine baktım. Sağ limitine baktım. Sonra sol limitine baktım. Bir de f2'ye baktım. F2'ye bakınca da 3'ünü eşitleyince de aslında bunu sürekli hale getirmiş oldum. Şimdi türevine geçiyorum. Fonksiyon türevini alıyorum. 2'nin sağındaki türevi. Üst taraf türevini alırsam şuranın 2'nin türevi 0 eksi 2ax yapacak. 2 yazarsam da eksi 4a yapacak. Sonra sol türevine bakıyorum hemen. Yani alt taraf. Buranın türevi ne? Buranın türevi b. Bunların birbirlerine eşit olması gerekir türevli olduğu için. Eksi 4a eşittir b dedim. Şuradaki b yerine eksi 4a yazarsam eğer bir bakalım hemen. Şuradaki b yerine şurada eksi 4a yazarsam eksi 6a eksi 3 yaptı. Eksiler gitti. A'mız ne geldi? 1 bölü 2. A'mız 1 bölü 2 ise B'miz nedir? O da bakalım hemen. A yerine şurada 1 bölü 2 yazarsak da eksi 2 olur. Bizden A çarpı B sorulmuş. A çarpı B de eksi 2 çarpı 1 bölü 2 olacak ama büyük ihtimal bir işlem hatası yaptık. Hemen bir kontrol edelim şöyle bir. Bakalım 2 yazdık. Limit incelemesi hemen 2 yazdık. 4, 2 eksi 4 aldı. 2b artı 8 oldu. Eşit olacak dedik. Değil mi? Bu buraya 2b artı 4a. Tamam. Eksi 6. Şurası b artı 2a yapacak. Evet. Tamam. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. 2'ye bölmüştük ya herkese. Şimdi b yerine eksi 4a yazarsak burası eksi 2a yapıyor. Burası eksi 3 oluyor. Değil mi? Buradan ne geliyor? A'mız 3 bölü 2 geliyor. A'mız 3 bölü 2 ise B'miz de neydi? Eksi 4 çarpı 3 bölü 2'den. Bu da eksi 6 yapıyor. A çarpı B'yi arıyorduk. A çarpı B'yi 3 bölü 2 çarpı eksi 6'dan da cevabımız eksi 9 Bolu gelmiş oluyor. 4 ne diyor bana? Aşağıda eşittir fx fonksiyon grafiği verilmiş diyor. Türevli olmadığı noktaların apsisleri toplamı. Bakın şimdi sırayla gidelim. Eksi 5 arkadaşlar. Burada çünkü niye? Sürekli değil. Eksi 3 mesela. Eksi 3'te limiti yok. Mesela bakın 0 arkadaşlar. 0'da da türevi yok. Nereden anladık bunu? Şimdi 0'da limitli. 0'da sürekli. Fakat sağ türeviyle sol türevi birbirlerine eşit değil 0 noktasına. Bak 0'ın sağından bir nokta seçin. Şöyle geldiğinizde buranın eğimi pozitiftir. Değil mi? 0'ın solundan bir şey seçin. Bunun eğimine bakın mesela. Burada nedir türev? Negatiftir. Biz onu aslında şöyle söylüyoruz. Bir fonksiyonun grafiğinde sivri uçlarda, mesela şöyle sivri uçlarda ya da mesela keskin böyle geçişlerde, o noktalarda, köşelerde türev yoktur diyoruz arkadaşlar.
0'ı da yazdık. Sonra 2'de zaten limit yok. 2'yi de yazdık. Bak 4'te sivri uç var ve 4'te de yoktur türev. B'de ne diyor bize? Sürekli olduğu halde türevli olmadığı diyor. Tamam. Eksi 5'te zaten sürekli değil. Eksi 3'te sürekli değil. Bak 0'da sürekli ama türevi yok. Değil mi? Bir de 4'te sürekli ama türevi yok. Şimdi C'de ne diyor? Limiti olduğu halde türevli olmadığı. Limiti olacak. Bak 5'te, eksi 5'te limiti var. Sağ limit, sol limit. Evet çıkıyor. Sürekli değil sadece. Limiti olduğu halde türevi olmadığı diyordu. Eksi 5 bu noktalardan biri. Eksi 3'te limit yok. Ondan sonra 0'da da limiti var. 2'de limit yok. 4'te de limiti var. İşte bu noktalar olmuş oldu. Bir fonksiyonun sürekli olduğu halde türevlenebilir olmadığı noktalara kırılma noktaları denir denmiş. Bir önceki fonksiyonda kinden göstermiş zaten. Burada ne demiş? Fonksiyonun türevi olduğu en geniş tanım kümesi. Şimdi bunun türevinin olması için bir kere limitinin olması lazım. Daha sonra sürekli olması lazım. Sürekli olması için de tanımlı olması lazım, değil mi? Adam da ne demiş bak bize? Reel sayılardan eksi 1 ve 3'ü çıkartırsam bu fonksiyon her yerde türevli ve tanımlı olmuş oluyor demiş. O zaman demek ki eksi 1 ve 3 aşağıyı sıkıntıya sokuyor. Çünkü burayı tanımsız yapan yer burası. O zaman buranın kökleri eksi 1 ve 3 olmalı. X kare eksi ax artı b'nin kökleri, yani eşittir 0'ın kökleri eksi 1 ve 3. Kökler toplamından git. Eksi 1 artı 3 ne olacak? Eksi b bölü a'dan a gelecek. Hani şöyle yapıyorduk ya, ax kare artı bx artı c eşittir 0 diyorduk. Sonra kökler toplamında ne diyorduk? Eksi b bölü a. Kökler çarpımında ne diyordun? C bölü a demiyor muydun? Değil mi? İşte buradan a'mız ne geldi? 2 geldi. Peki kökler çarpımına git şimdi. Eksi 1 çarpı 3'ten de buradan da ne gelecek? B gelecek. B'miz de eksi 3 yaptı. Soru bana a çarpı b'yi sormuş. A çarpı b değerimiz de eksi 6 yapmış oldu. Aşağıda f fonksiyonu verilmiş bize. Buna göre bu f fonksiyonunun apsisi eksi 3 5 aralığında ve tam sayı olan noktaların kaç tanesinde türevi vardır diyor. Tam sayı olan noktanın kaç tanesinde türevi vardır? Bakın eksi 3'te herhangi bir sıkıntımız yok. Eksi 3 bu noktalardan biri. Eksi 2 yalnız. Eksi 2'de fonksiyonum sürekli değil. Değil mi? Orada gitti. Sonra eksi 1'de limiti yok, gitti. 0'da bir sıkıntım yok. 0 olabilir. 0 burası çünkü. 1'de sürekli limitli fakat kırılma noktası var orada. Olmaz. Burada türevi yok. Sonra 2 mesela bakın yine sivri uç yapmış. Türevi yok. 3'te sürekli değil. Gitti. 4'te sıkıntım var. 4 olmaz. Çünkü kırılma noktası var. 5'te herhangi bir sıkıntım yok. İşte bu fonksiyonun bu noktalarda türevi vardır arkadaşlar.
Uç noktalarda türev alınabildiğine dikkat ediniz demiş bize uç noktalarda. Tamam. Şimdi bakın mutlak değerlerde nasıl türev alacağız arkadaşlar? Şimdi mesela ben size bir tane basit bir fonksiyon çizeyim mutlak değer. Mesela x eksi 2 fonksiyonunun çizeyim grafiğini. Şöyle bir grafiği vardır. Şurası 2, şurası 2'dir. Bakın şimdi bu fonksiyon 2'de limitli. Size çizdiğim bu fonksiyon 2'de limitli. Aynı zamanda sürekli de. Fakat türevi yok. Niye yok biliyor musun? Çünkü sağından bir şöyle bir nokta alsam mesela bak buradan. Şuradan çizilen şu teğet eğimi budur. Bunun eğimi nedir? Buranın eğimi 1'dir. Değil mi? Şimdi solundan alsan mesela şuradan alsan şuna baksan bunun eğimi nedir? Bunun eğimi ise eksi 1'dir. Bak sağ türev sol türeve eşit olmadı. Yani sivri uç yaptı değil mi o noktada? O yüzden türev yoktur. İşte bunu genellemişiz. Bunu şöyle söylemişiz. Mutlak değerin içini sıfır yapan yani birinci dereceden nerede? Mutlak değerin içini sıfır yapan noktalarda türev yoktur arkadaşlar. Burada türev aranmaz. Türev yoktur. Ama demişler ki olur da bize fonksiyon şu şekilde verilirse mutlak değer içerisinde buraya bir n konulur ve buradaki n denilen adam 2 veya 2'den daha büyük bir şekilde ise işte o zaman o fonksiyonun içerisini sıfır yapan yerde türev vardır. Hatta daha iddialı bir durum var. Direkt türevin sonucunu da biliyoruz. Türevi de sıfırdır. Mesela bakın size bir tane basit bir fonksiyon daha çizeyim hemen. X eksi 2'nin karesi olsun bu da. Bu fonksiyon grafiği de şöyle bir grafiği vardır. Şurası 2'dir mesela. Bak fx'in budur. İki noktada sürekli, iki noktasında limitli. Değil mi? Ondan sonra kırılma yok. Herhangi bir şey yok. Bak buradan çizilen teğet bu değil midir? İki noktasından çizilen teğet budur. Ve bunun eğimi nedir? Sıfırdır. Bu şekilde hareket edeceğiz mutlak değerlerde. Şimdi 4. A'da 4 demiş. 4 bunun kritik noktası mı? Hayır. Peki 4 verince bu fonksiyon ne oluyor? Bir fx'imizi bir yazalım. Olduğu gibi çıkıyor. Yani şurası pozitif oluyor. X eksi 3 oluyor. Burası negatif oluyor. O yüzden orayı şöyle yazacağım. 17 eksi x kare diye yazacağım. Dağıtsam burayı şöyle olacak. X eksi 3 var. Artı 17x var. Eksi x küp var. Şimdi bu adamı türevlesem. Bu adam x'in türevi 1. Eksi 3'ün türevi 0. 17x'in türevi 17. Eksi x küpün türevi de eksi 3x kare. 4 yazarsam da yerine şuradan 1 gelecek. 17 gelecek. 4 yazarsam da 16, 48 olacak burası. 18 çıktı. Cevabım eksi 30 olmuş oldu. Eksi 5 kritik noktası mı? Hayır. Bolu'dan bahsediyorum. Bakalım nasıl çıkıyor onu kontrol edelim. Eksi 5 verince negatif olduğu için eksi x artı 3 diye çıkacak. Eksi 5 verdiğimde bu adam pozitif. O zaman direkt x ile çarpıp çıkartırım. X küp eksi 17x derim. Şimdi türevini alırım. Eksi 1 oldu. 3'ün türevi 0. X küpün türevi 3x kare. Eksi 17x'in türevi de eksi 17. Şimdi gider yerine eksi 5 yazarım. Şurası zaten eksi 1. Eksi 5'in karesi 25. 3 ile çarparsan 75. Eksi 17 var. Burası ne yapacak? 74. Sanırım 57 yapacak cevabımız. 3'te türev sormuş. Bak 3 bunun kritik noktası, görüyor musun? O yönden de hemen ne diyorsun? Hiç araştırmıyorsun bile. Diyorsun ki türev yoktur. Direkt bu şekilde söyleyebilirsin. Güzel bir soru. Fonksiyonu her x gerçel sayısı için türevli olduğuna göre m'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bakın ikinci dereceden bir fonksiyon yazıyor mutlak değerlerin ifadenin içinde. Eğer bu adamın iki tane kökü olsaydı siz bu adamı şu şekilde yazardınız. Bir şey x eksi bir şey derdin buraya, değil mi? Çarpı derdin, x eksi başka bir şey derdin. Ya da artı derdin, bilmiyorum artık, orası çok önemli değil. Eğer iki tane kökü olsaydı, şöyle olsaydı. Ne olmuş olurdu böyle bir durumda? Hem x1'de hem de x2'de kökü olmazdı. Değil mi? Demek ki o zaman bu adamın iki tane kökü yok. Çünkü her yerde türevli. Bak her x gerçel sayısı için türevli. Demek ki bu adamın iki tane kökü yok. Peki şöyle olsa olur muydu bu fonksiyon ikinci dereceden ya? Bir şeyin karesi olsa olur muydu? Evet olurdu ve türevi de orada sıfır olmuş olurdu. Böyle bir şey olabilir. Bir şeyin karesi olması demek ikinci dereceden de delta'nın sıfır olması demek. Peki son ihtimal olarak şöyle bir şey olabilir miydi? Bu adamın hiç kökü yoktu, içerideki adamın. Hiçbir şekilde bu adamı sıfır yapan değeri yok. Yani x eksenini kesmiyor. Kesmiyorsa her türlü her noktada türevini bulabilirim. Bu ne demek? Bu da deltasının sıfırdan küçük olduğu demek. O zaman bu ikisinden çıkan durum şu. X kare artı mx artı 1 fonksiyonunun deltasının sıfırdan küçük eşit olması gerekir. Bu da m kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 küçüktür 0. M kare küçük eşit 4. M değerimize dikkat et. 2 ile eksi 2 arasındaymış. M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2, toplamda 5 tane tam sayı değeri almış olur.
9. Ne diyor bana? Gerçek sayılarda tanımlı diyor. Fonksiyonların hangilerinin x eşittir 0 apsis noktasında türevi yoktur. Bak şimdi bu mutlak değer fonksiyonu değil mi? F denilen. Bunun içini 0 yapan değer ne? 0. Doğru mu? O zaman 0'da türevi yok. Aradığımız fonksiyonlardan biri. Ben g'nin direkt sana türevini alabilirim. G'nin türevini aldığımda 1'dir. Bu aslında y eşittir. Yani bu birinci açıortay doğrusudur. Bunun 0'da, 3'te, 5'te herhangi bir noktada türevine bakmana gerek yok. Türevi hep 1'dir bunun. Bu bizim aradığımız nokta değil, pardon. Aradığımız nokta değil. Bak h'ı düzeltip türevleyelim bakın. H'ı 1 bölü 3 diye yazsak. Sonra bu adamın gitsek şöyle bir türevini alsak. 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3. Bu da ne olacak? 1 bölü 3 çarpı küp kök x kare olacak. Sıfırda türevi olamaz arkadaşlar. 0 verirsek tanımsız oluyor. Demek ki sıfırda türevi yok bunun da. Aradığımız noktalardan biri. Cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. 10. Ne diyor? Fonksiyonu her x gerçel sayı değeri için türevli olduğuna göre n'nin alacağı kaç farklı doğal sayı değeri vardır diyor. Tamam, bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar ondan önce size köklü sayılarda bir olay göstereceğim. Bu bizi daha rahatlatacak. Mesela ben size bir fx fonksiyonu vereyim ve kökün derecesi 2 olan içine de hx yazdığım şöyle bir fonksiyon yazayım. Zaten ben size bunu bileşke fonksiyon türevinde bir daha anlatacağım. Tekrar göstereceğim. Bu soru için bahsediyorum sadece. Tamam mı? Böyle bir fonksiyon vereyim. Yani kökün derecesinin 2 olduğu ve içerisinde bir fonksiyonun yazılı olduğu bir f verdim sana. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini almak istiyorum ya. Bu fonksiyonun türevini şöyle alacağım. İçerideki ifadenin türevini içeriye yazıyorum. Üste yazıyorum daha doğrusu. Bölü diyorum. 2 çarpı diyorum. Kök içerisinde hx diyorum. Bak kök x'in türevini hatırlasana. Kök x'in türevini almak istiyorum mesela. Kök x ne demek? X üzeri 1 bölü 2 demek. Şimdi türevini alacağım ben bu adamın. Değil mi? Üst başa düştü. X çarpı 1 azaldı. Böyle oldu. Bu da ne demek? 1 bölü 2 kök x olmadı mı? Bak fonksiyonun aynısını bir daha yazdım. Bunu 2 ile çarptım. Peki bu 1 nereden geldi? İşte bu 1 ne biliyor musunuz? Ezber yapmayın diye söylüyorum. İşte bu 1 denilen adam şu içerideki x'in, fx'in içindeki şuradaki x'in türevi. İşte ben de diyorum ki içeride burada h varsa yukarıya h'ın türevini yaz. Bölü 2 çarpı fonksiyon yaz. Şimdi bak soruya geçelim. Fonksiyonu her x gerçel sayı değeri için türevli olduğuna göre. Şimdi ben bu fonksiyonu türevlersem şöyle bir şey olacak. İçeridekinin türevini alıyorum bak. 2x karenin türevine 4x. N-1 çarpı x'in türevine n-1. Artı 8'in türevi 0. Bölü 2 tane kök içerisinde 2x kare artı n-1 çarpı x artı 8. İşte şu kısmın türevi bu. Tamam, çarpı dedim. Şimdi sıra burada. Buranın türevini alacağım.
N artı 1 bölü n, tabi şurada eksi varmış, çarpı x 1 çıkartacağım. Bundan 1 çıkarmak ne demek? N artı 1 bölü n'den 1 çıkar. Değil mi? Ne olur o da 1 bölü n olur. Tamam. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Herhangi bir sıkıntım var mı? Şimdi bu adamın her yerde türevi olacak diyor, değil mi? Şimdi bu adamın her yerde türevi olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle şuraya 0 yapmaman lazım. Doğru mu? Buranın 0 olmaması lazım. Burası 0 olursa patlar. Burası tanımsız olursa patlar. Çünkü türevi olmaz yani, değil mi? O zaman demek ki buranın kesinlikle 0 olmayacak. Yani kökü olmayacak hiçbir şekilde ve hatta şöyle deltası, çünkü bak işareti bunun ne? 2 ya. Deltasının sıfırdan küçük olması lazım bu adamın. Hiç kökü olmayacak. Bu bir parabol zaten. X ekseni kesmeyecek ve kolları da yukarı baktığı için şöyle bir parabol olması lazım bunun. Ne verirsen vereyim hep pozitif çıkarması lazım. Tamam mı? Tamam. Bunun deltasına bakalım hemen. N eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı 8 küçüktür 0 dedim. N eksi 1'in karesi küçüktür 64 dedim. N eksi 1 buradan 8 ile eksi 8 arasındadır dedim. Herkese 1 ekleyeceğim sonra. Eksi 7 n ve 9 oldu. Tamam. Bu aralıkta da şimdi zaten n kaç farklı doğal sayı değeri alır diyor. Bak şimdi buraya dikkat et. 1 bölü n var ya burada. İyi de buraya 0 verirsen burası da olmaz. Değil mi? Burada da sıkıntı var. O zaman demek ki n'in alacağı doğal sayı değerleri 1'den başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte n'in alabileceği doğal sayı değerleri bunlar. İki fonksiyonun toplamının ve farkının türevi. Bunu bahsetmiştik. Ne dedik? Türev toplamaya ve çıkarmaya karışmaz. Dümdüz hareket edebilirsin demiştik. Hiçbir şekilde bakmana gerek yok demiştik. Bak gel şimdi inceleyelim. Ne diyor? F artı G'nin türevini al, sonra da 1 yaz. 1 yaz, tamam. Şimdi bu fonksiyon türevini alayım. Bu fonksiyon türevi ne? 2x eksi 3. Şimdi x yerine gideyim 1 yazayım. X yerine 1 yazarsam da 2 eksi 3'ten eksi 1 geldi. Bu dursun. Ben bu fonksiyonu önce bir toparlarım. Gx fonksiyonu sonra türevlerim. Yani burası ne yapar? 2 çarpı x üzeri eksi 1 eksi x üzeri 1 bölü 2. Şimdi türevini alırım. Şimdi türevi şu. Eksi 2 çarpı x üzeri eksi 2 eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Şimdi türevinde ne yazıyor? 1 yazıyor değil mi? 1 yazarsam buradan eksi 2 gelir. Buradan 1 yazarsan eksi 1 bölü 2 gelir. Eksi 5 bölü 2 yapar. Bak bu g türevi 1. Bu da f türevi 1. Bunları topla demiş. Eksi 1 eksi 5 bölü 2 toplarsan da eksi 7 bölü 2 olmuş olur cevabımız.
F ve G baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden polinom fonksiyonlarıdır. Tamam. Çarp ne demiş? Toplamlarının türevi 4x artı 6, farklarının türevi 4. F türevi 1 eksi G türevi eksi 1. Şimdi biz bunu şöyle yazabiliriz. Fx artı G türev x eşittir 4x artı 6. Aşağıda f türev x eksi g türev x eşittir 4. Şimdi ben bu adamları taraf tarafa toplasam şöyle arkadaşlar. 2 tane f türev x olur. Buradan da 4x artı 10 olur. Demek ki f türev x dediğim adam 2x artı 5 gelir. Bu dursun elimizde. Şimdi herhangi bir tanesini de yerine yazsan. Bakayım. Aynen. Mesela sallıyorum arkadaşlar. Şurada yerine yazsak. Şurada ne olur? 2x eksi 5 artı g türev x eşittir 4x artı 6. Bu tarafa atsak g türev x ne gelir buradan da? 2x artı 11. Bunu da bulduk. Tamam. Şimdi benden f türev 1 istiyordu. F türev 1 şurada aşağıda burada. 1 yazınca ne oluyor? Eksi 3. G türev eksi 1'i istiyor. Eksi 1 yazarsam ne olur? O da 9 olur. Toplamlarını mı sormuş? Yok, farklını sormuş. Eksi 3 eksi 9 da cevap eksi 12 yapmış olacak. 13. Px polinom fonksiyonu türevi p türev x'tir diyor. Polinomla polinomun türevini toplamış, ikinci dereceden olmuş. Bu nasıl mümkün? Bu şöyle mümkün. Eğer ki bizim px polinomumuz ax kare artı bx artı c şeklinde olursa mümkün. Çünkü biz bu adamın türevini aldığımızda derecesi düşecek. 2ax artı b olacak ya. Şimdi ben bu adamları toplarsam da burası ne gelecek? Ax kare gelecek. Artı 2a artı bx gelecek. Sabit olarak da b artı c gelecek. Bak şu adamın 3 olması lazım. Çünkü burada 3 var. A 3'müş. Sonra şu adamın 8 olması lazım. A 3'tü. O halde B'nin 2 olması lazım. B2 ise buranın 6 olması lazım. C de o zaman 4 geldi. Bak Px'i bulduk. Px şöyle geldi. 3x kare artı 2x artı 4. Soru P2'yi soruyordu bana. 12 artı 4 artı 4'ten cevabım 20 olmuş oldu.
14. Fonksiyonunda f türevi 1, 6, f'in ikinci türevi 2, 8, a eksi b. Birinci türevini alayım o zaman. Birinci türevine bir bakayım. 3x kare artı 2ax artı b. Şimdi 1 yazarsam ne olacak? Buradan bir 3a, 3 gelecek. Buradan bir 2a, buradan bir b gelecek. Bu 6'ya eşit. 2a artı b ne olmuş olacak? 3'e. Bu dursun şöyle. Şimdi bak bu birinci türeviydi ya. Bu da ikinci türevinde 8 diyor. Yani bir daha türevini al diyor. Alalım bu adımı bir daha türevini. 6x artı 2a olacak. Şimdi 1 yazarsan, pardon bunda 2 yazarsan da 12 artı 2a 8 oluyormuş. Değil mi? 2a buradan ne geldi? 4 geldi. A'mız 2 geldi. A 2 ise şurada A yerine 2 yazarsak 4. B'miz de eksi 1 geldi. Soru bana A eksi B'yi sormuş. 2 eksi eksi 1'den cevabım 3 olmuş oldu. 15. Fonksiyonun türevini istiyor. Eksi 1'deki türevi sorulmuş. Bakalım. Şimdi fonksiyonun şöyle bir türevini almaya kalksak 1'in türevi 0, x'in türevi 1, x karenin türevi bu. Böyle gidecek. Sonra mesela 4x küp gelecek. Bıdı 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 gidecek. En son 20 çarpı x üzeri 19 olacak. Şimdi 1 eksi 1 yazsam ne oluyor? Bak gör. Eksi 1 yazdım. Bura 0. Bura 1. Bura eksi 2. Bura artı 3. Bura eksi 4. Sonra artı 5. Sonra eksi 6. Böyle gidecek. En son eksi 20 mi gelecek? Yani şöyle veriyor bak sana. Sana her ikide bir şöyle hep bir 1 veriyor bak. Bura 1, bura 1, bura 1, bura 1. En son burada ne var? Değil mi? Bak burada kaç tane var? 0'dan 20'ye kadar 21 tane yok mu? Değil mi? Yani bu adam en son tek başına kalıyor o zaman. Bundan önce de bir tane 1 geliyor. Bundan kalıyor. Peki kaç tane böyle 1 var? 20, yani 10 tane, değil mi? 10 çarpı 1 var. Eksi 20 var. Bu da eksi 10 yapmış olacak.